Tayyip Hocama vefasızlık yaparlarsa çok büyük vicdansızlık yaparlar, ben söyleyeyim AK Parti içinde. O delikanlıyı tek başına bırakırlarsa, sahipsiz gösterir, yani Allah ayaklarına dolar söyleyeyim.
Evet.
Onlara oradan bir menfaat çıkmaz. Darmadağın olurlar. Yazık günah o delikanlıya. Ya o delikanlı bütün ömrünü verdi. Allah'tan kork. Zor gününde yalnız bırakıyorlar. Bak bu gezi olaylarında da masanın altına girdiler.
Evet.
Bizim çocuklar sabahlara kadar
Maşallah.
hükümeti savundu. Sabahlara kadar. Eğer bu delikanlımıza sahip çıkmıyorsak, Adnan Menderes'e sahip çıkılmadığı gibi çok yazık olur. Çok çok yazık olur.